H D P'nin kabuk değiştirmesi, yılanın kabuk değiştirmesi gibi H D P kabuk değiştirip başka bir parti kurup projeleri bu.
Evet.
Biz böyle söylediğimizden inşallah bu projeleri de iptal ederler. Çünkü haberimiz oluyor ya bizim böyle.
Evet.
Biz de gardımızı alıyoruz, insanlara anlatıyoruz ya. Bu duyuldu deyip inşallah değiştirsinler bu projeyi. Bir projelerini daha çürütmüş olalım. Bakın bir projelerini daha, bizim yani savaşımız bu alanda. H D P'nin yapacağı bütün projeler e, bu milleti bölmeye yönelik projeler. Bu millete darbe vurma projeleri. H D P'nin bir tane burada Kürt halkının veya Türk milletinin, devletinin veya o bölgede yaşayan bir, bir tane Kürdün geçimini iyi sağlaması için veya ona iş bulmak için veya onun sorunlarını sorun edebilmesi için bir tane projesi yoktur. Varsa benim gözlerime sokun. Yarın bir gün bunlar başa gelince bana şunu sormayacaklar mı? on beş Temmuz gecesi AK Parti Genel Merkezi'nin önünde ne işin vardı demeyecekler mi? Oraya her adam alabiliyorlar mı? Soruyorum şimdi. AK Parti Genel Merkezi'ni Kadir Canpolat'a teslim eden anlayıştan nereye? Adama sormazlar mı peki? Nereye? Yazık değil mi? Günah değil mi? Bu devletin altını soymak değil mi? Bu Erdoğan'ın gitsin diye Türk devletinin ve milletini bitirmek değil mi? Erdoğan bahane bahane. Düşmanlık şanı. Erdoğan bahane. Ben size söyleyeyim. Bu vatana hainlik şanı. Vallahi de Erdoğan bahane, billahi de Erdoğan bahane. Ben buradayım. Ben artık bunu görüyorum. Erdoğan'ın şahsıyla aslında hiç kimsenin bir düşmanlığı da yok. Erdoğan bahane. Türk devletinin, kanunlarının, burada yaşayan Müslümanların, burada yaşayan Kürtlerin, Alevilerin, Türklerin, yaşayan her kim varsa isimlerini kusura bakmasınlar. Hızlı geçiyorum ama hepsinin tamamının, tamamının sonuçta temsilcisi. Başladık. Nöbet zamanı gelmiştir. Ben buradan da bütün Osmanlı Ocakları teşkilatlarıma seslenmek istiyorum. iki bin yirmi üç seçimlerine giderken herkes artık her gece ayakta ayakta. Nöbete başlıyoruz biz. iki bin yirmi üç seçimlerine giderken Osmanlı Ocakları teşkilatları artık nöbette ve ayakta. Her tarafın haberini alacağız. Her yerde çalışmayan bir AK Partili, bir Cumhur İttifakı'nın neferi varsa uyarın kardeşim. Uyarın. Uyarın bize. Uyarın, biz de uyaralım. O zaman orada sıkıntı var demektir.
Evet.
Çalışmayan bir il başkanı görevini yapmıyorsa orada bir sorun var demektir. Çalışmayan bir ilçe başkanı varsa orada bir sorun var demektir. Çalışmayan genel merkez yöneticisi varsa orada